I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kimmy oynuyorum? Ormana geçtim. Yeni sezonun ilk günlerinden bir Kimmy patlatayım dedim. Böyle birazcık ormanda oynamak zor bu çarı ama yanımızda Digi falan da var. Hani Digi beni koruyacağını düşünüyorum açıkçası ya. Karşı takımda çok fazla CC ve slow var ama yani bir tane Digi zaten hepsini bozabiliyor. O yüzden hani bir korkum yok yani.
Welcome to Mobile Legends!
Digi olmasa çok korkardım. Baksana. Minstar var, Lolita var, Melisa'sı, Faşası bilmem nesi.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hepsi karışık kuruşuk.
Smash them!
Ama dert mi dert değil tabii ki de.
All troops deployed!
Kill almak pek şu an ana hedefim değil sadece. Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp abone ol tuşuna gank atıp beğeni tuşuna da saldırı atmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Sadece maçı kazanmaya yöneleceğim. Çok kill almasam da olur. Evet kankam, bugün <laughs> 3 seferdir eşleşiyoruz seninle. Oo kankam aferin ya. Ne yaptın sen şimdi, fiskeni verdin bana. Ey Allah'ım yarabbim. Tırtıl herifler ya. Nasıl gıcık ettiler beni bak. Fiskeyi de verdi. Bir de kesittirmedi adamı.
Initiate retreat!
<laughs> Kesecektim normalde de geldi alev atışıyla itti beni. Güzel, Akdeniz'i aldık. Akdeniz'i kaçırmadık en azından. Bu yeni olay çok iyi olmuş. Takır takır birinci skill'e direkt halledebiliyorsun.
Request backup!
Yalnız var ya, Turtle çıkacak, bizim ADC'yi hem düşürüp Turtle'a gitmemiz lazım. O Turtle'ı almamız lazım. Ben Karina'ya Turtle'ı vermek istemiyorum. Şurada birazcık enerji toplayayım. Aşağı direkt uçacağım. Kill alırız bence oralardan. Gel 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 gel. Oyna oyna oyna. Gel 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 gel. Bak o çok önde şu an. Şu an çok önde.
First blood!
Ah belayla. Ah belayla. Bıraksaydın ya kankam ya. Neyse sıkıntı yok. Oyun başı alabileceğim bütün kill'lere ihtiyacım var. Yoksa taşıyamam. Biliyorsunuz Kimmy çok sorunlu bir çar. Öne geçemezse, kill alamazsa cırt. Anca late'de açılıyor. Ama ben early'de de yargı dağıtmak istiyorum. Öyle bir huyum var.
An ally has been slain.
Oynayalım.
Launch attack!
Free bir şekilde vermeyelim yani buraları ona.
An ally has been slain.
Tam aldım onu da. Turtle girebilirler. Turtle girerlerse her türlü hallederim diye düşünüyorum. Hadi biz girelim o zaman. Kimse girmedi. Aha.
Let the weak melt away!
Ona da oynayabilirim. Buna gel kanka madem ya. Alırız herhalde. Digi'nin ultisi de var.
Initiate retreat. An ally has slain
Oh be! O nasıl ölmez lan?
an enemy.
Helal, bu arada aşırı kötü çarp attım ama takım değerlendirdi. Seviyorum böyle takımın değerlendirmesini beni. Çok iyi be, harika. 2 kill aldım. Mavi bitiyor. Mavi de alacağım ama şu ormanlarını birazcık dızlamak istiyorum ben bunların. Gitme, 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 gitme. Gel buraya. <laughs> Mavim çıktı. Maviye gideceğim. Already ultiyle alabilirim belki.
Let the weak melt away!
Yok. Geleceksin mi cidden üstüme? <laughs> Aklından geçirme öyle şeyler.
Combine magic with technology and you shall have true power.
Bu arada bir tık desteğe ihtiyacım olabilir. Eğer buraya şey yaparlarsa canım az diye gelip bunu alırlar ve dümdüz de ortada kalırız. <laughs> Asıl sıkıntı o zaman başlar işte. Şu bufflarımı falan döneyim ya. Bir ton işlerim birikti benim burada. Sonra aşağı gideceğim. Aşağıda Melisa'yı falan düşürürüz. Melisa da bu arada bayağı bir kanser bir çar ha. Late'de bu arada ben onu bayağı bir counterlıyorum. Bana pek bir şey yapamıyor ama hani kanserli şey etmiyor. Değişmiyor.
Enemy has been slain. Let the weak melt away!
İyi bir hasar attım şu an ona. Aşağıyı vermek istemiyorum ben. Digim doğacak zaten birazdan.
Pain is my special gift just for you.
Ben şuraya güzel bir yanaştım. Buradan bir şeyler yaparım. Altınları dızlarım en kötü. Turtle da var. Turtle alırız. Kanka onu oynasanız ben çok kuruldum o çocuğa. Şunu alacağım. Bir anda elimi bundan bırakıp çarp atması çok zoruma gidiyor bu arada. Başaramıyorum onu. Bak yine başaramadım.
Slain the turtle.
Tek yedim be kanka. <laughs> Güzel güzel. Aferin lan sana. Aferin lan. Sıkılmaya başladım ha bak. Şşş. Şşş.
Running away? You disappoint me. Request backup.
Bunların popişini keseceğim birazdan. Hiç düşmedim ya. İyi durumdayım şu an. Ölsem bile dert değil. Slow item'ım bitti zaten. Bir yapıştım mı bırakmam. Sülük gibi yapışırım ona. Şunu alayım kanka ben. Eyvallah cansın sen. 4200 farmım var. Bayağı bir geride bırakmışım şeyi, Karina'yı. Harika olmuş bu. Birazcık enerji. Ve biraz protein. İhtiyacımız olan tek şey biraz protein. <laughs> Fiskeleyebilir ha. Fiskeledi de.
Shut down. An enemy has been slain.
Öldü bu. Karina beni tekler. Şu an önümde biri oynarsa keserim onu da. Birazcık enerji biriktireceğim. Bam! Neredesin lan? Aha. Tırtıla bak. Girme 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 girme. Aman diyeyim aman diyeyim. Boş ver kaçsın.
Our turret has been destroyed.
Şu kuleyi açtırmam lazım eleman artık. Gördüm bizim digiyi de. Ben bu kuleyi oynayacağım ya. Güzel açtın orayı.
Your team destroyed a turret.
Şu an her şey tıkırında ilerliyor. Ben şuraları bir döneyim. Mavim yok. Şimdi ben Turtle'da sorun yaşarım. Önce maviyi falan alayım. Zaten Turtle'ın birini aldık, birini kaptırdık ama olsun. Öndeyim yani, sorun değil.
Request backup.
Ama Turtle'a girmiş. Ben de free vermem onu. Şurada faşa var ya.
Look at these fools. Let the weak melt away.
Denedim şansımı. Bu arada ben şey alacağım. Şundan alacağım. Arkadaşlar şeyim yok ya. Mavim yok. Zaten Lord'a döndü. İyi oldu, alamadılar.
An ally has been slain. Ally has been slain.
Bak ben çok iyi vurmaya başladım yalnız. Çok da hasar yiyorum ama o da öldü, çok güzel. Şuralara yaklaşamam gibi. Şuralardan birazcık can çalacağım.
Çok oyalandım, gidiyorum. Şu an buraya geliyor olabilirler. Farmı muazzam bu arada. Ha. Çok iyi farmladık. Hiç düşmedik ya. Bir de kill aldık sağdan soldan. Hiç bu kadar kill alacağımı beklemiyordum bile. Şu Akdeniz'i alsam çok iyi olacak. Ben çok seviyorum Akdeniz'i de. Hey Allah'ım yarabbim.
Enemy has been slain. Enemy rampage.
Ya abi delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Şu Lolita'nın bana oynadığı kadar kimse bana oynamadı şu ana kadar ya bu oyunda. Yani bu maçta. <laughs> Adam salmıyor beni moruk ya. Hem W açıyor, engelliyor beni, hem de yani sürekli Q'su ultisi benim üstümde. Böyle sanki kara eller tarafından yönetiliyormuşum gibi hissettim. Bu arada oynasanız oraya.
Has slain Lord.
Takımın bel kemiği ben miyim oğlum? Birazcık yardımcı olun daha bana. Hadi öldü o. İşte bu.
Has been slain.
Şu parlayan asa bitsin de çok dehşet hasar vuracağım o zaman. Bir de kutsal kristal alırız. Midi verme kanka, geldim desteğe.
Request backup. Our turret is under attack.
Al lan sana. Ne oldu, bir yedin sanki kafana. Abi ya. Uf! Üf! Adamlar çok rahat tekliyor moruk ya. Sağdan soldan çıkıyorlar. Bizim görüşe mörüşe bir şeylere ihtiyacımız var. Çalılara yumurta at.
Our turret is under attack.
Şunu yap artık yani.
Our turret has been destroyed.
Benim diginin yararını görmem lazım. Şu ana kadar göremedik. Onu görmem lazım. Yani böyle durumlarda beni digi kurtaracak ki ben oraya devam edeceğim.
Combine magic with technology and you shall have true power.
Çok hasarları var çünkü. Başka nasıl baş edeceğiz?
An enemy has been slain.
Ya Allah! Aha. Ölmedi mi lan? Vurdum galiba ama. Can barı gözükünce ben şey ettim sandım.
I shall change the world as I Our turret is under attack.
Vurdum sandım. Utanmaz arlanmaz bir de redimi almaya çalışıyor. Oyun başı kilimi çaldın sen. Yok sana red. Ama çok red'e de ihtiyacım yok ama. Mavisiz de yapamam.
Kanka şey etmeyin, öyle açılmayın. Ufak bir hasar attım oraya. Öldü o. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vuruyorum bayağı ama bozdu. Yeterli range'im yok. Güzel hasar. Yok ediyorum, yok ediyorum.
Our turret has been destroyed.
Benim şu an mahveden bir hasarım var bu arada. Bak hasarı görüyorsun değil mi? Hasarı görüyorsun değil mi kardeşim? Şurada şu an o.
You have slain an enemy.
Kanka be, keşke çarp atmasaymışım. Pardon pardon, çok özür dilerim şu an. Lord'un doğduğunu görmedim. Benim hatam. Cidden benim hatam. Kaptırırsak bunu. Harika. Büyü hasarı vurduğum için Melisa çok da şey yapamaz bana doğa rüzgarıyla. Evet, yetişir artık. Ama toplanmaları lazım. Evet, ben de bundan korkuyordum zaten. Etraf güvenli değil. Benim gibi bir çar tek yer. Vurmanıza gerek yok. Görüş ve zone. Etrafı. Bunu anlamıyorlar ya. Ben buna ayar oluyorum işte. Ya o lordu zaten elbet keseceğim ben bir şekilde. Etrafımı görüşleyin yeterli. Kafi bana ama neyse, sıkıntı yok. Unutmuş olabilirler. Dalgın olabilirler. Onu düşürün bu arada. Kaçamasın o. Kaçamasın. Düşür onu. Düşür onu. Mesela Melisa kötü geldi sağdan. O bak kesersiniz. Abi nereye çıkıyorsunuz? Adam bir can. Adam bir can. Bir bir. Niye çıktınız ki? Kritik alacağım ya. Çıkmaları çok saçma bu arada ya. Çıkmamaları lazımdı. Öldü o.
You have slain an enemy.
Geldim hocam. Çok iyi be.
Ally has slain Lord. Initiate retreat.
Bakayım senin skoruna, iyi, tamam al. Kritik alacağım son item. Hala korkuyorum, üstüme biri gelebilir şu an. Su atmış olabilir. Öyle işsiz çok böyle bekliyorlar geçene kadar. Bak görüyorsun değil mi tırtıl nerede beklemiş? Ama ben keseceğim seni.
Your team destroyed a turret. Launch attack. Your team destroyed a turret.
You destroyed a turret. Ally has been slain.
Güzel ulti. İyi giden. Ya ben şu an Q'yu açıp herhangi birinin üstüne yürürsem o kişi öldü bu arada.
I shall change the world as I see fit.
Yani benim hasarım şu an adamı sakat eder, sakat. Bizim şey de Layla da iyi durumda gibi, o da vurur. Gel gel gel, bak bizimkiler burada, ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Ama bizimkiler de sana vurmuyor.
Has been slain.
Niye? Çünkü vurmuyorlar işte.
Take in the fresh air of the Empire.
Vurun vur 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 vur. Kardeşim vur ona, doçluyorum zaten.
Let the weak melt away!
Ha? Bu kadar ya. Vurmaktan korkmayacaksın. Geçireceksin güm güm. Gel bakayım şuraya. Şu mavinin oraya. Abi beni bir görüşleyin da. Şu çallara bir girin artık ya. Bir yumurta mumurta bir şeyler atın.
Papa, <laughs> look at these fools! An enemy has been slain. You have slain an
Çok iyi. O da ölür. O da ölür. O da ölür.
double kill.
Harika.
Launch attack.
Biz midden bitirebiliriz bence. Kim kalmış? Paşa kalmış.
Your team destroyed
Üstüne 2 saniye yürüyeyim, bitti o. Bu kadar.
You
Bitiririz bu arada. Ben bu çocuğu keserim.
An enemy has been slain. Okay.
Vallahi biter mi bitmez mi bilmiyorum da. Herhalde bitmeyecek gibi. Çıkalım bari gençler. Lord alırız. Oğlum bitmeyecek. Lord alacağız mecbur. Vallahi çıkın geri. Gel Lord'a girelim. Lütfen biri satmasın ya. Bak çaldırırız yani, öyle söyleyeyim ben size. Şu an bunu serice kesmemiz lazım. Karina gelmeden. Ki kestik de zaten. Bununla beraber bitireceğiz artık. Ben hemen gidip mavimi almalıyım. Lord hemen çıkabilir şu an. Geri çıkın kanka, Lord'la gideceğiz. Oo. Şu üstü itme görevi galiba bende.
Running away? You disappoint me. Initiate retreat.
Hey,
Pa!
Çok iyisin lan, adamsın, güzel. Valla boşu boşuna bana gelme kardeşim. Ben de şu an öküz yüküyle hasar var.
Unstoppable!
Öldüm. Ölmedim.
Double kill.
Harika. O da ölecek.
Triple kill.
Nice hocam. Baba yargı ki ya. Mükemmel. Oynadığım en iyi Kimmy maçlarından biri bu arada, şu ana kadar videosunu attım. Gerçekten tam fokuslandım oyuna. Full fokus oynadım ya. Temiz hocam ya valla. Tertemiz kazandık maç. 14-3-10 oynamışım. Hani videonun girişinde de dedim ya hani fazla kill alma düşüncem yok diye. Normalde fazla kill alırım diye düşünsem alamam. Ama kill alma düşüncem yok dediğim için almışım. <laughs> Bayağı bir kill almışım. Güzel bir skor, MVP'yi almışız. %32 de hasar atmışız. Gayet güzeldi. Birazcık zorluk olsun dedim. Kimmy'yi ormanda oynamak istedim. Bugünlük de böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.